Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün böyle altın çıkan bir bölgedeyim. Burada altın çıkıyor. Bugün şöyle bir video yapalım. Yeri siz seçin. Ben şöyle bir dereyi dolaşacağım. Etrafa bakacağım. Yeri siz seçeceksiniz. Bir dahaki gelişimde sizin seçtiğiniz yerlerden çalışma yapacağım. Mesela diyelim Mehmet abi, Ahmet abi şurayı kaz dediğinde ben orayı kazacağım. Bakalım kim oradan ne kadar altın buluyor. Böyle herkesin yerine bakmaya çalışacağım eğer çok fazla olmazsa. Böyle bütününe bakmaya çalışacağım. Şöyle dereyi dolaşacağım. Siz de kendinize yer seçin. Şurada altın olur ya da burada olmaz. Öyle diyebilirsiniz. Sizin seçtiğiniz yerlerden panlama yapayım ben de. Bu şekilde siz de oradan tecrübe kazanmış olursunuz. Tecrübe edinmiş olursunuz. Şöyle ben bir dereyi dolaşayım. Hava biraz rüzgarlı. Rüzgardan dolayı kusura bakmayın. Şöyle ben bir dereyi dolaşayım. Siz de kendinize yer seçin. Şöyle dere yukarı kısımdan geliyor. Biz böyle altın olması muhtemel olan yerlerden geçeceğiz. Ha, şöyle dere gidiyor. Artık siz istediğiniz bir yeri seçebilirsiniz. Böyle videoda saniyesini falan söyleseniz yeterli ya da şu çalının dibi diyelim. Şu çalının dibine bak derseniz bir dahaki gelişimde o çalıya bakacağım. Şöyle bir aşağıya kadar ben gideceğim. Böyle istediğiniz, hatta şöyle dere kenarında falan göstereyim. Yani şu anda derede su az ama bu dere bayağı sel alan, güzel sel alan bir dere. Şöyle şurada çalılar var. Şöyle dolaşacağım ben dereyi. Yeri siz seçeceksiniz. Şöyle kenarlardan da seçebilirsiniz. Çünkü orada da bayağı bir eski plaser yığıntısı var. Hatta şu kenardan ben size bir fikir vereyim şuradan arkadaşlar. Şurası eski dere yatağı, eski plaser. Şurada gördüğünüz gibi iki tane plaser var. Şurada bir toprak oluşmuş. Büyük ihtimal dere şuradan akmıştır. Sonra kurumuştur burada. Tekrar akmaya başlamıştı. Bir toprak oluşmuş şurada. Tekrar akmaya başladı. Şurada bir plaser daha oluşturmuştur. Burada altının muhtemel bulunması gereken yerler şurası. Alt kısmı. Plaserin alt kısmı. Şurada da bayağı bir plaser var. Bir 30 santim falan. Şuradan sonra da toprak başlıyor. Eğer burada altın varsa şu dip kısımda birikmiştir.
Şöyle ben bir dereyi dolaşayım, siz de kendinize yer seçin. Tekrardan söylüyorum, rüzgar için kusura bakmayın. Hava bayağı rüzgarlı. Sizi rahatsız ediyor olabilir. Yani şunu söyleyebilirim, bu derede hemen nabit çıkarıyorum derinlerde. Ona göre kendinize yer seçin. Şu kısım derenin viraj kısmı. Bu kısımda dere viraj oluşturuyor. Şöyle şu yanlarda eski plaserler var. Burası da derenin sel alırken şu çalıları dibine aldığı yer. Yani şurası sel olurken çalılar suyun altında kalıyor. Ona da dikkat edin. Şuradan tekrar dere viraja gidiyor. Şu şekilde. Yani gördüğünüz gibi bu çalılar su yükseldiğinde suyun altında kalıyor. Yani bir birikinti oluşturmuş şu çalılar burada. Şöyle şuradan da su bu taraftan hızlı akıp şurada su duraklıyor. Yine karşıda eski plaserler görebilirsiniz. Şöyle aşağıya doğru ineyim ben. Kenarları da göstereyim. Kenarlardan da yer seçebilirsiniz. Bakalım en çok altını kim bulacak? Ya da seçtiğiniz yerlerden altın çıkacak mı, çıkmayacak mı? Ama şunu kesin biliyorum, buradan altın çıkıyor. Güzel altın çıkıyor. Hatta derinlerde burada nabit altın da çıkarabiliyorum. Şu çallar yine suyu kesen çallar.
Şöyle şu surda duraklama yapıyor. Tekrar buradan bir hızlı akıntı oluyor suda. Yine karşı tarafta çalılar bulunuyor. Şu kenarlardan da dereye yağmur anında gelen sulara bakabilirsiniz. Yine suyu tutan çalılar. Yine burada su bir duraklama yapıyor. Tekrar burası da virajın 3 kısmı. Virajın başladığı yer. Şöyle hemen şu karşıdan yağmur yağarken su iniyor. Ona da dikkat edin. Yani böyle baktığımızda oradan bayağı güzel bir su iniyor. Bir de aşınma da fazla. Yani toprağı neredeyse 2 metre yarmış orası. Şöyle devam edelim. Yine şu çalılarda suyun sel aldığı zaman suyu duraklatan çalılar. Şöyle nehir aşağıya doğru, dere aşağıya doğru akıyor. Yani seçtiğiniz güzel yerler vardır inşallah. Şöyle karşı tarafta.
Bu kadar yeterli. Yani bu bölgede en az iyi yer seçerseniz, böyle biraz bilgi ve tecrübeniz varsa illa altın çıkacak yerler olacaktır. İnşallah güzel bir yer seçmişsinizdir. Bir dahaki gelişimde böyle seçtiğiniz yerlere bakacağım. Seçtiğiniz yerlerden panlama yapacağım. Bakalım kim ne kadar çok altın buluyor. Buradan görmüş oluruz kim ne kadar tecrübesi var. Buradan öğrenmiş oluruz. Şöyle yine eski plaserler. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.